Şimdi bir zamanlar e, bütün bu insanlar bir aradaydı.
Evet.
Herkesin de hafızası on yıl önceyi hatırlayacak kadar ya da beş yıl önceyi hatırlayacak kadar taze.
Evet.
E, bu gibi durumlarda e, birlikte yola çıkar birileri.
Evet.
Sonra pay kavgaları başlar. O pay kavgaları sırasında insanlar başka patronlar bulabilir. Birileri bir yerlere biat eder, birileri başka bir yerlere.
Hmm. Yani sanki ticaret gibi mi diyelim?
Tabii tabii aynı ticaret.
Hmm.
Zaten bu bir ticaret.
Hmm. Evet.
Yani bu bir ticaret. Atilla İlhan rahmet, Allah rahmet eylesin, çok güzel bir şey açıklamıştı bu şeyler konusunda. E, Otpor falan var ya hani başka ülkelerde gidip de turuncu darbe yapıyorlar.
Hı hı hı. Evet, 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 evet. Hı.
Şimdi bu insanlar mesela Maroviç falan gibi işte Yugoslavya'da turuncu darbeyi yapan adamlar falan ellerinde dosyayla alıp dosyayı e, patronlarının karşısına oturuyorlar.
Hı.
Patronlar C I A.
Evet.
Yani Amerikan istihbaratının karşısına oturuyorlar. Diyorlar ki biz Yugoslavya, Polonya, şurada, şurada, şurada bu işi yapacağız.
Hı.
Türkiye'de bunu yapacağız, şurada şunu yapacağız. Ne diyorsunuz diyorlar. Bizim bütçemiz bu kadar diyorlar. Aynı ticari anlaşma gibi.
Hı. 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 Hı.
Bana benim diyor işte bilmem ne bir milyon dolar diyor. Öteki diyor ki ben bana on iki milyon dolar ver, bütün Kafkas bölgesini halledeyim. Bu şekilde yürüyor işler ve bu aynı <laughs> aynen bir ticari şirket işi gibidir demişti, yazmıştı yani Atilla İlhan bunu.
Hı. Evet. Evet.
Bu işler de böyle.
Evet.
Yani e, belki fazla e, e, basitleştirilmiş gibi gelebilir insanlarımıza ama bu işler böyle oluyor. Yani bundan çok daha çarpıcı örnekler verebilirim. Mesela Fethiye, Muğla'da olan, şu anda yürüyen bu işleri yapanları verebilirim.
Hı. Evet, evet, evet. Evet.
Ama paralelmiş, yok teğetmiş, bilmem neymiş falan, bütün bunlar herkes bir aradadır.
Evet.
Ee, yerken, nemalanırken herkes bir aradadır. Sonra çıkarlar ayrışmaya başlar, işler bozulmaya başlar. O zaman biat ettikleri aslında dışarıda, biat ettikleri merkezde de bir ayrışmalar olur.
Hı. Ayrışma olur. Evet, evet.
Yani ne hep söylüyorum, bütün dünyanın büyük bir gelirlerinin büyük bir çoğunluğunu elinde tutan on iki aile var. Bu on iki aile e, Irak'ta e, mesela petrol e, şirketlerinin kimisi onun elinde, kimisi bunun elinde, Exxon, Chevron, işte Rockefeller'in, Total, Rothschild'in, bilmem kim bilmem neyin falan.
Hı. Evet. Evet, Rockefeller.
Bunlar pay kavgalarına düştükleri zaman içeride onlara biat eden gruplar da pay kavgalarına düşerler.
Hmm, onlara bağımlı olarak.
Yani onların iz düşümü gibi düşünün.
Evet.
Yani sizin bağlı olduğunuz patronla öbür patron birbirine kavga ediyorsa burada da bir kavga ortaya çıkar.
Evet. Normal sanki e, Fethiye'de iki ticaret erbabı gibi.
Ama bakın Celal Bey, ben on altı yaşında Atilla İlhan'la tanıştığımda bana sormuştu.
Evet. Hmm.
Demişti ki kızım ne olmak istiyorsun? Ben de efendim ben işte gazeteci olmak istiyorum demiştim.
Demokrat İzmir'de miydi o zaman Atilla İlhan?
Hayır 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 değildi, çok ondan sonraydı, Ankara'daydı.
He. Hmm.
Ee, Gazeteci olmak istiyorum dediği zaman bana demişti ki, o zaman bu söyleyeceğim cümleyi hiç unutma, olur mu dedi.
Hı.
Ve cümle şuydu.
Hı.
Gazeteci sadece ve sadece bir şekilde olunur. Yeşili takip et. Yeşil dediği dolardı.
Hı. Evet.
Kimin cebinden çıkıyor, kimin cebine giriyor. Bunun dışında gazeteci falan olunmaz demiştim. Ben bunu hiç unutmadım.
Çok güzel.
Yani ben insanların para ilişkilerine bakarım. Kim kimden maaş alıyor? Kim kimden ne alıyor? Kim kimden ev alıyor? Kim kimden petrol şirketi alıyor?
Hı.
Kim nereye ne kadar para aktarıyor? Kimin e, paraları ayakkabı kutularına giriyor? Kimin ara, paraları oradan çıkıp başka yere giriyor? Ben buna bakarım.